Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köy inceleme videolarının yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, en son bildiğiniz gibi duyuru videosu yayınlamıştım. Ve şu anda köy incelemelerinin asıl videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu seferki köy incelemelerimizde farklı bir olay oldu bildiğiniz gibi. Facebook adresimizden, Facebook sayfamızdan da bir duyuru yapmıştık. Oradan da 4 kişi alacağımı söylemiştim. Bu bölümde de öyle olacak. Bu arada hala hastayım arkadaşlar. Bazı yerlerde böyle kekelersem veya konuşamazsam falan kusura bakmayın. Ciddi anlamda hastayım arkadaşlar. Ancak bu videoyu yetiştirmem gerekiyordu. Size de videosu bırakmamak adına şu anda videoyu çekiyorum. İnşallah en yakın zamanda hastalığım geçtiği zaman tekrardan yüksek enerjili videolar gelmeye devam eder. Ancak dediğim gibi çok fazla görüyordum. Köy incelemeye gelsin gelsin. Ben de artık fazla bekletmek istemedim sizleri. Evet, bundan sonraki duyurularımı da, yani köy inceleme duyurularını da muhtemelen arkadaşlar Facebook hesabımızdan yapacağım. Facebook sayfamızdan yapacağım. Mutlaka ama mutlaka o sayfada gitmeyi unutmayın. O sayfayı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirim de alırsanız haberdar olursunuz bu duyurulardan. Zaten açıklama kısmında vesaire olacak. Ben koyarım arkadaşlar oraya da. Mutlaka gitmeyi unutmayın. Ayrıca daha fazla köy inceleme için de mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer ne kadar beğendiğinizi görürsem ben de o kadar sık sık getirmeye çalışırım. Her zaman yaptığım gibi. Bu arada az kalsın bir şey yıkıyordum. Her neyse, hemen dilerseniz ilk arkadaşımızla başlayalım. Ömer Faruk Şahan'mış. Facebook'tan yazan arkadaşlar. İlk 4 kişi Facebook, sonra YouTube'dan 4 kişi alacağım. Random.org'dan belirledim arkadaşlar. Bu arada herhangi bir haksızlık yok. Lütfen kafanızda bu tür şeyler olmasın. Ayrıca inceleyemediğim arkadaşlar da kusura bakmasınlar. Herkes inceleme mümkün değil sizin de anlayacağınız üzere. Her neyse hemen bakalım. Dediğim gibi Ömer Faruk Şahan Facebook'tan yazmış. Klan tagı yani nedir? Klan kodunu da hemen yazalım. Olmadı ya zaten ben pardon yanlış yere girdim. Ben zaten ikinci, üçüncü vesaire diğerlerini oralar zaten hızlıca geçiyordum. Önceki duyuruları vesaire köncemeni inceleyenler bunu hatırlar. Şu anda konuşamıyorum arkadaşlar. Enteresan bir şekilde kusura bakmayın, dediğim gibi kafam iyi değil şu anda. Her neyse hemen bakalım. Şöyle hemen yazıyorum. İnşallah hata yoktur. Zaten videoda da söylemiştim duyuru videosunda. Ne ya? Aynen. Şöyle sanırım. Aramaya basalım. Hatalı mı yazdım? Kontrol ediyorum. Yok arkadaşlar, gayet de doğru yazmışım. Ancak hatalı diyor, bulunamadı diyor. Klan adı Türkiye 10. seviye yazmış. Videoyu arayacağım. Valla klan kodu yanlış gözüküyor şu anda. Kontrol de ediyorum. Aynen doğru yazmışım arkadaşlar. Onda bir sıkıntımız yok. Direkt Türkiye yazalım. 10. seviyeymiş. Şöyle.
Aynen şöyle yazmış. Bir de 10. seviye demiş. Şuradan da 10. seviye olarak, pardon yanlış yerden yaptım. Aynen. Şöyle yapalım. Sanırım bu. Acaba bu mu? Köy ismi de Faruk'muş. 109 level. Bakalım burada mı bu arkadaşımız? 109 level Faruk. Hadi bakalım bulabilecek miyiz? Valla klan kodu yanlıştı arkadaşlar. Denedim. Kontrol ettim ancak bulamadım. Burada yok. Başka bir tane varmış. Buna bakalım. 109 level Faruk. Hani yoktur. Evet, sanırım burada da yok arkadaşlar. Umarım sizler görmüyorsunuzdur. Yani ben göremiyorum arkadaşlar şu anda. Umarım boş geçmiyorumdur yani. Yok gibi arkadaşlar. Yani şu anda tekrardan kontrol ediyorum. Aynen yok arkadaşlar. Evet, ben zaten söylemiştim hatalı yazmamaya dikkat edin diye. Yazdım arkadaşlar ve hatalı çıktı maalesef. Şu anda isimlerden de bakıyorum ve öyle bir isim bulamadım ben şu anda. Umarım siz, yani bilmiyorum sizden dikkatini çektiğimi, umarım yanlışlıkla geçmemişimdir. Her neyse, yapacak bir şey yok. Diğer arkadaşımıza geçeceğiz. Normalde 8 kişi inceleyecektim ancak 7'ye düştü bu maalesef. Yine Facebook'tan yazan arkadaşımız Emrecan Aytar yazmış. Hemen buna da bakalım. Kodunu ben hemen yazayım hızlı hızlı. 2 böyle büyük yapayım hatta. JQ V2 U9 arıyorum. Aynen Google. İsmi de yabancı bir şeymiş zaten. 114 level, 114 levelmiş. Ben şu an ismini görüyorum zaten. Sadece okumam biraz sıkıntı olabilir şu anda. Bundan dolayı okumayacağım. Bu arada bu klan da acayip bir klanmış. Kupa kasan bir klan sanırım. Aynen şu arkadaşımız. İsmi de neydi? Emrecan Aytar. Evet, bir köy binası 9 arkadaşlar. Ve kupa kasan bir klanda sanırım. Kendi kupası da zaten gayet güzel bir oranda. Evet, bu köy düzeni biliyorum arkadaşlar. Öncesinde saldırdığım bir köy düzeniydi. Köyüne bakacak olursak ilk gözüme çarpan şey kraliçesini 20 yapmış. Şu anda kralını basmaya devam ediyor. Ayrıca dediğim gibi kupa kastı içinde enteresan ordusu varmış şu anda. Gördüğünüz gibi 3 tane ejder, 6 tane Valkyrie, 16 tane büyücü, bir golem var. Tabi duvar kıçı ve okçu da var. Enteresan bir düzen dediğim gibi, düzen derken ordu düzeni enteresan. Nasıl bir yöntem izliyor kupa konusunda, saldırı konusunda onu bilemiyorum maalesef. Hiç daha öncesinde böyle bir kadroyla karşılaşmamıştım. Her neyse bakalım. Sanmaları zaten son seviye arkadaşlar. Bir köy binası 9'a göre ancak bu kadar oluyor diye umuyorum. Gözüme çarpan yok yani düşük seviye olarak. Onun dışında yeni gelen bir yükseltmemiz vardı bildiğiniz gibi. Kara büyü fabrikası, onu basmış. Ondan sonra bakalım. Burada kışlası biraz geri kalmış bir seviye. Onu basabilir. Hatta iki seviye artık bildiğiniz gibi 10.000 seviye kışla üretebiliyoruz. Yükseltebiliyoruz daha doğrusu.
Burada diğer bir tane kara kışlası da düşük kalmış. Onun dışında hemen hemen her şey zaten full arkadaşlar. Gerçekten güzel bir hesabı var. Güzel bir köyü var. Kendisini tebrik ediyorum. Zaten söyleyecek bir şey yok. Sadece ben önerim kral ve kraliçesini en azından kraliçe özellikle 30 yapmadan köy elması 10'a geçmemesi. Ayrıca dediğim gibi kışlalarında son seviyeye getirse kendisi için gayet faydalı olur ilerleyen zamanlar için. Onun dışında köy düzeni vesaire gayet güzel. Zaten kupasından da belli ne kadar oyunla ilgili oldu. Kendisine teşekkür ediyorum yorumdan dolayı. Hemen derseniz diğer arkadaşımıza geçelim. Mahmut Akın. Direkt sizlerle arayacağım arkadaşlar. Bir de oraları kesme falan yapmayacağım. Hemen bakalım, tekrardan kodunu yazacağım ben şimdi. Şuraları büyütelim hemen. 2G yazamadım. 2G 299 PJ2. Nedense 2'ye basamıyorum. 2'dir. Evet, Mahmut Akın'ın köyü neymiş? Suikastçı. 86 level. Burada 99 level var. Allah Allah. Yine mi var acaba? Aynen. Bir 99 level var arkadaşlar. Bir de 86. Arkadaşım 86 level olanı göstermiş bize. Hemen ziyaret et diyorum. Bakalım bir köyüne. Aynen köy binası 9. Ancak kötü bir köy binası 9. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kusura bakmasın, yanlış da anlamasın. Sonuçta ben bir şeyler katmaya çalışıyorum. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum kendisine. Daha doğrusu incelediğim köyleri. Bu köyde dikkatimi çeken savunmalar çok düşük kalmış arkadaşlar. Özellikle nasıl desem böyle duvarlar vesaire aşırı düşük. Kralı da yeni 7. seviye falan. Zaten yeni geçmiş gibi gözüküyor köy binası 9'a. Ancak bakacak olursak buradaki topunu 11. seviye yapıp da ne bileyim buradaki büyücü kulesini 1. seviye bırakması falan bana biraz enteresan geldi. Onun dışında ne bileyim okçu kulesini vesaire bu seviyede bırakmış. Bunun yerine onları yükseltebilirdi. Onun dışında kraliçesi hala 1. seviye. Kupası çok fazla düşük. Ya bu kupalarda ganimet bulabiliyor mu? Ben tahmin edemiyorum. Bakalım hemen şeylerine de, asker seviyelerine de. Pekka'sı 2. seviyeymiş. Bu gayet kötü. Golemi 1. seviye, Dalkavuğu 1. seviye, Valkır'sı 1. seviye, Domuzu 3. seviye falan. Asker seviye de yani çok yüksek değil maalesef. Öfke iyileştirme büyüsü vesaire de düşük seviye kalmış. Ancak sanırım ilerleyen zamanlarda kendi düzeltecektir. Benim önerim sürekli ganimet kasarak özellikle şu duvarlarını diğerleriyle eşit seviyeye getirdikten sonra bu seviyeye başlaması, 8. seviyeye başlaması. Bunlar 6 iken bunlar 8'e basması kötü duruyor şu anda. 3 farklı seviye duvar görüyorum ben karşımda. Ayrıca dediğim gibi bu yeni gelen birimlerin de seviyelerini diğerleriyle eşitlerse, yani 1. seviye büyücü kulesi ile 6. seviye büyücü kulesi aynı köyde olmamalı bence. İkisini de aynı seviyeye getirdikten sonra diğer birimlerine başlamasını öneririm ben. Onun dışında iksirler mesela kurmuş, gayet güzel. Kraliçesine bir an önce 5. 10. seviye yaparsa kendisi için faydalı olur. Kralın da tabii ki bir yandan 10 yapsın. Yap daha doğrusu, bu gerçekten önemli arkadaşlar. Her neyse kendisine teşekkür ediyorum. Benim önerilerim bu kadar. Umarım işine yarar. Hemen derseniz diğer arkadaşımıza geçelim. Son arkadaşımız, Facebook'tan aldığım son arkadaşımız Görkem Salih Özer.
Hemen klan kodunu yazıyorum ben. Şuradan hemen yazalım. Q. Ya şunu büyütmeyi unutuyorum sürekli. 9 P C C Y C. Aynen. Şöyle bir kod varmış. Clash Royale Türkçe demiş. Aynen öyle. Köy ismi de Görkem Özer. Level 78 demiş. Hemen bakalım. Level 78 Görkem Özer. Aynen öyle. Hemen profiline bakalım. Evet, asker seviyeleri fena değil köyümden 8'e göre. Pekkas biraz geri kalmış. Onu da basacağına eminim. Ayrıca golemi biraz geri kalmış. Hemen köyüne bir bakalım. Evet, dediğim gibi köyümden 8'e bilindik bir düzen. Hemen ilk gözüme çarpanı söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli yükseltme yapıyor belli ki. Şu anda zaten inşaatçıların herhalde hemen hemen hepsi yükseltmededir diye tahmin ediyorum. Aslında yok, iki tanesi yükseltmedeymiş. Ben bayağı farklı bir bakış açısıyla yaklaştım duruma. Ancak şunu söyleyeyim. Fena değil arkadaşlar. Bir köy 8'e göre yani yeni geçmiş gibi duruyor. Çünkü buradaki birimler vesaire düşük seviye kalmış. Özellikle buradaki toplar vesaire hala yeni yeni basmaya başlamış gibi duruyor. Bir tane büyücü kulesini 6 yapmış. Diğerleri 5 falan. Muhtemelen dediğim gibi yeni geçmiş ancak gayet hoş bir düzen yapmış. Hoş bir ilerleme sarf etmiş. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Onun dışında söyleyeceğim şeyler neler? Burada kışlalarını biraz geride bırakmış. Bunları yükseltebilir. Ayrıca buradaki toplayıcılar vesaire biraz geri kalmış. Onları da bir önce yükseltebilir. Tabii ki öncelik savunmalar arkadaşlar. Savunmalarını diğerleriyle aynı seviye veya son seviye getirdikten sonra köyde diğer kalan olayları yapabilir. Şu anda duvar basmaya başlamış ancak dediğim gibi duvar vesaire zaman kaybetmek yerine bu seviyelerdeyken öncelikle bu savunmalarını vesaire bitirirse kendisi için daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum ben. Yani dediğim gibi duvarların bir acelesi yok bu köyün 8'inde bu seviyede daha doğrusu. İlerleyen zamanlarda yapabilir tabii ki. Ancak dediğim gibi şu anda daha çok savunma odaklı ilerlerse ileride daha rahat rahat edebilir. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arada benim köyümden 8 hesabımda kupa kastığım orduya benzer bir ordu kullanıyor. Bu da ayrıca hoşuma gitti. Her neyse, önerilerim bu kadar. Dediğim gibi güzel şekilde ilerliyor. Kralını da bu arada 8 yapmış. Bu da gayet hoş. Dediğim gibi duvar yerine savunmalarına yönelirse kendi için daha güzel olur diye umuyorum. Kendisine teşekkür ediyorum yorumdan dolayı. Hemen Facebook'taki şeylere dönelim. Nedir? Yorumlara dönelim arkadaşlar. İlk ismimiz Sercan Aslan Doğdu. Hemen bakıyorum ben. Kodunu yazalım. Evet. Bunu koyalım. U9 Y Y C L L. Aynen böyle aratalım. Aynen öyle, Ultra Ayı Döven diye enteresan bir ismi varmış. Ultra Ayı Döven. Aynen 83 level. Bir bakıyorum profiline, bir köyümden 8, Pekka'sı 1'miş. Şu anda o direkt dikkatimi çekti. Domuzu güzel seviye, golemini aşmamış bile. Hemen bir köyüne bakalım nasıl bir köyü varmış.
Evet, kötü bir köy binası 8. Hemen başta bunu söyleyeyim, alınmasın bana yani. Çünkü şuradan göstereceğim üzere 1. seviye duvar, 7. seviye duvar, 6. seviye duvar var, 5. seviye duvar var. Ve yani bildiğiniz Avrupa Birliği'ne dönmüş köy <laughs> arkadaşlar. Yani her şey var ve düzeni çok kötü. Yani sanırım köy nasıl 7'den kalan düzen duvarlar vesaire etrafına dizmiş gibi duruyor. Ancak bütün buradaki depolarını vesaire merkeze koyması kendisi için çok büyük dezavantaj. Yani rakip buradan saldırdığında merkeze girdiği anda direkt bütün ganimetini alır, köy binasını vesaire her şeyini alır. Bundan dolayı kötü bir düzen. Kanalımda bir sürü düzen var, kendisine öneriyorum. Bunları kullanabilir. Daha faydalı olacağına inanıyorum. Direkt şunu söyleyeyim, bu duvarlarını diğerleriyle aynı seviyeye getirmeden bu duvarlara basmasın arkadaşlar. Yani 6 7'ye basmasın veya 5'i 6'ya basmasın, bunu söyleyeyim. Öncelikle bunları 5 yapsın, sonra 5'leri 6 yapsın, öyle ilerlesin. İlerle daha doğrusu, direkt sana söyleyeyim. Bu şekilde ilerlerse kendisi için daha güzel olacağına inanıyorum ben arkadaşlar. Dediğim gibi savunmalarına bakacak olursak savunmalar gayet güzel. Yani bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Toplar vesaire zaten hemen hemen her şeyi son seviye. Toplayıcılar vesaire de gayet iyi seviyede. Sadece dediğim gibi düzen ve duvarlar konusunda biraz geride kalmış. Ayrıca Pekka'sı daha birinci seviye, onda bir önce yükseltmesini öneriyorum. Ayrıca golemini bile açmamış. Golemini de açması klan savaşlarında vesaire baya bir faydalı olur. Bu arada 525'te yıldızı varmış. Hangi orduyla nasıl aldı, muhtemelen ejderle almıştı bu kadar yıldızı. Yıldızı gayet güzelmiş. Ancak dediğim gibi golemli vesaire ordulara da dönebilir, konuşamadım. Bu şekilde kendisi için daha faydalı olur. Kendisine de tekrardan teşekkür ediyorum. Umarım önerilerim işine yarar arkadaşlar. Hemen dilerseniz diğer arkadaşımıza geçelim. Hasan Gülmez. Hemen kodunu yazıyorum ben buraya. Bakalım hemen neymiş kodu. Dur şurayı sürekli unutuyorum arkadaşlar. Giremedim bir türlü. Aynen kodunu yazalım. 9 2 R G P L 9. Aynen böyle aratalım. Cihan Sultanı doğru. Klan ismi falan. 7 Cihan Sultanı. Hasan Gülmez 65 level yardımcı lider 1000'e yakın bağışım var yazmış. Aynen zaten hemen bulabiliriz diye umuyorum ben. Evet, 65 seviye 1000'den fazla bağışı varmış. Bir bakalım neymiş, köy binası 7'ymiş arkadaşlar. 84'te yıldızı varmış. Ejderi güzel seviyede, direkt o dikkatimi çekti. Yani köy binası 7 için zaten maksimum. Oo, işte bu kötü oldu arkadaşlar. Köyünü üçlemişler ve incelememiz için gayet zorlu bir şarta sokmuşlar köyünü. Çünkü birimlerini direkt göremiyoruz. Böyle üstüne basarak falan bakmamız gerekecek. Bu gayet kötü. Her neyse bakmaya çalışalım.
Bu hava savunmasını 5'e veriyor. Bu zaten 5, bir tane de olması lazım diye hatırlıyorum ben. Aynen, bu da 5. seviyeymiş. Topları falan hemen hemen son seviye zaten. Köy full gibime geliyor arkadaşlar. Sadece biraz duvarı kalmış. Full bir köy gibi duruyor şu anlık. Zaten arkadaşımız da güzel ilerlediği belli arkadaşlar. Büyüleri biraz geri kalmış. Onun dışında zaten kral da bir son seviye yapmış. Dediğim gibi büyülerini vesaire hızlıca basarsa kendisinin güzel olur zaten. Sanırım köyünde muhtemelen kendi zaten yoruma yazar. Duvarlar haricinde hiçbir şeysi kalmamış diye tahmin ediyorum. Çünkü böyle ufak ufak baktığım zaman eksik gözükmüyor arkadaşlar. Dediğim gibi kendisine de başarılar diliyorum. Köyünü tamamen göremediğim için çok fazla uzun bir yorum yapamayacağım. Bundan dolayı kusura bakmasın. Ancak dediğim gibi zaten güzel ilerliyor. Sanırım bu duvarlar vesaire bittikten sonra da köyün 8'e geçecektir. Kendisine başarılar diliyorum buradan. Sıradaki arkadaşımız Samet Bilek arkadaşlar. Hemen onun da kodunu yazalım şuraya. P 2 C 2 L 9 U G. Aynen bu şekilde aratıyorum. Evet, tekrardan videonun ortasında da söyleyeyim arkadaşlar. Hastayım, bundan dolayı bayağı bir hatam olmuş olabilir konuşurken vesaire. Dediğim gibi kafam pek kendinde değil. Bundan dolayı kusura bakmayın. Videosuz bırakmamak için ve bu videoyu da yetiştirmek için maalesef bu şekilde çekmek zorundaydım. Dediğim gibi kusura bakmayın arkadaşlar, hata yapıyorsam bazen. Dediğim gibi elimden geleni yapmaya çalışıyorum yine de. Hemen bu arkadaşımın da ismi neymiş? Yong Fenerli yazmış. En azından ikinci sıradaymış hemen. 5000 bağışı var, gayet hoş. Yardımcı lidermiş. Bakalım. Bir köyümden 8. Direkt dikkatimi çeken şey buradaki domuzu vesaire biraz geri kalmış. Ancak golemin ikinci seviye yapmış. Valkyrie'nin ikinci seviye yapmış falan. Domuz ve Dalkavuk haricinde diğer şeyleri gayet güzel seviyede. Kran da 10 yapmış. Bu da gayet hoş. Hemen ziyaret et diyelim. Bakalım nasıl bir köyü varmış. Yine bir hüsran arkadaşlar. Yine bir üçlenmiş köyle karşınızdayız. Yani yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde incelemem çok zor oluyor. İşte şanssızlık böyle bir şey herhalde. Yani arkadaşlarımızın şansına bu şekilde karşılaştık. Her neyse hemen bakmaya çalışayım yine ufaktan. 6. seviye hava samansı, 6. seviye havan vesaire. Toplar hemen hemen 10 seviye. Aynen hepsi son seviye gibi duruyor arkadaşlar. Şu anda duvarlarına başlamış. Zaten arkadaşımızın köyü de güzeldir diye tahmin ediyorum. Baktığım kadarıyla hemen hemen her şey zaten son seviye büyücükleri vesaire de. Evet. Hemen hemen her şey son seviye dediğim gibi duvarlarına başlamış. Duvarlarına bir önce bitireceğine ben eminim. Çünkü aktif birisi gibi duruyor. Kendisine de başarılar diliyorum. Dediğim gibi fazla yorum yapamayacağım. Çünkü köyünü göremiyorum şu anda tamamen. Ancak full gibi duruyor dediğim gibi. Kendisine de başarılar diliyorum. Gayet güzel ilerlemiş köyünde. Hemen dilerseniz dördüncü arkadaşımız ve son arkadaşımıza geçelim arkadaşlar. Bundan sonra videoyu kapatacağım, yani bitti. Çünkü 8 kişi inceleyecektik. Bir kişi inceleyemedik maalesef. O da maalesef dediğim gibi köyünü bulamadık. Klan kodu vesaire yanlıştı. Bunu ben uyarısını yapmışım zaten. Çok çok dikkat edin. 2 kez 3 kez kontrol edin diye söylemiştim. Ancak maalesef yanlış çıktı. Onu yapacağım bir şey yok maalesef. Çok fazla maalesef dedim bu arada. Serhat yazmış. Asıl isim de Serhat Tetik'miş. Onun köyünü de inceleyeyim hemen. Şuradan ben gireyim. Kodunu da yazalım.
Q J J P 8 2 O Y. Aynen, hemen aramaya basalım. Evet, doğru. İsmi de neymiş? Klan ismi aynen Serhat Tetik mi sanırım? Aynen, 59 seviye Serhat Tetik. Hemen ziyaret et diyorum arkadaşlar. Bir köy binası 7 ve şu anda gözüme çarpan full bir köy binası 7 gibime geliyor arkadaşlar. Sanmalar sanırım bu kadar oluyor yani köy binası 7'de daha fazlası olmuyor. Kralını 5'e basmış ve son seviyeye getirmeye başlamış arkadaşlar kralını. Başka bir şeysi kalmamış diye tahmin ediyorum ben. Bakalım bir seviyelere. Evet, hemen hemen her şeyi full gibi. Heyzer vesaire, sadece domuz ve dal kavuk kalmış. Onlar da hiç önemli değil bence arkadaşlar. Bir köy binası 7 için ancak bu kadar olur zaten. Ancak sanırım onlar da yükseltiyor gibi. Çünkü laboratuvarı dolu. Yorumlarında bekliyorum, acaba laboratuvarında ne var ondan merak ettim açıkçası. Buradaki kara iksir sondasını da yükseltiyor 3. seviyeye. Gayet güzel bir köy binası 7 dediğim gibi full bir köy binası 7. Savunma bakımından Kralını da son seviyeye getirmiş. Getiriyor daha doğrusu şu anda yükseltmede. Onun haricinde toplayıcıdan vesaire yükseltiyor. Bu da gayet güzel. Dediğim gibi zaten full bir köy binası 7. Yani buna söyleyecek bir lafım yok. Yakın zamanda da köy binası 8'e geçeceğini tahmin ediyorum. Şimdiden kendisine de başarılar diliyorum bu yolda. Köy binası 8, köy binası 7'ye göre daha zorlu bir seviye diyebilirim. Zaten öyle ilerliyor oyun işleyişi bildiğiniz gibi. Her seviye arttıkça daha zorlaşıyor. Yani dediğim gibi kendisine başarılı diliyorum. Zaten yapacağını yapmış bu arkadaşımız da. Bu şekilde de bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hastaydım. Hastayım hala daha doğrusu. Bundan dolayı bir sürü atamamış olabilir konuşma anda vesaire, şu anda bilemiyorum. Yine de umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla köy inceleme için mutlaka mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca şunu da hatırlatayım. Dediğim gibi bundan sonra köy inceleme duyurularını muhtemelen Facebook hesabımızdan, Facebook sayfamızdan yapacağım. Yani daha fazla YouTube'da duyuru yayınlamak istemiyorum arkadaşlar. Bilemiyorum, şu anda kesin bir şey yok ancak öyle yapmayı planlıyorum. Bundan dolayı mutlaka o sayfamızda beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında olacaktır. Dediğim gibi daha fazla istiyorsanız videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.